Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Oğlum bu araba niye bu kadar hızlı gidiyor lan, drift atmıyor? Neyse, arabanın ayarları gitmiş anasını satayım. Bugün drift yok. Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün gece uyumadan önce aklıma mükemmel bir içerik geldi. Arkadaşlar konseptimizi biliyorsunuzdur kapak fotoğrafından ve başlıktan. Oyundaki arabaların gerçekteki halleri nasıl, onlara bakacağız arkadaşlar. Yani oyundaki halini gösterip ondan sonra gerçekteki halini göstereceğiz. Böyle bir video olacak arkadaşlar. O zaman isterseniz videoyu daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Fotoğraflarımıza geçebiliriz. İyi seyirler arkadaşlar.
Arkadaşlar fotoğrafları gördünüz, bu kadardı. Umarım konsepti beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videonun devamı için 500 like bekliyorum. 500 like gelirse arkadaşlar bu videonun da hashtag ikisi gelecektir. Hangi arabaları göstermemi istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. İsmini bilmiyorsanız arabaları aşağıya arabanın sırasında yazabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü onun da fotoğrafını koymaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler dilerim.